Selamün Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim çok şükür, elhamdülillah. Bugün farklı bir modelle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, kırmızı, beyaz ve yeşili kullandım. Arkadaşlar elimden geldiğince sizlere farklı bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışıyorum. Sizler de videoma destek olup beğeni atarsanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden hepinizden Allah razı olsun. Teşekkürler. Şimdi hemen anlatımına geçiyorum arkadaşlar. Ben her zamanki gibi modelimin ilk e, gülünü yaptım. Birlikte e, ara mesafesini e, ve gülümüzü hazırlayalım inşallah. Arkadaşlar şöyle beş tane ben düz zürafa yaptım. Yanına da e, küçük dağlardan yapacağım inşallah. E, yaprak yapacağım. Şöyle inişli çıkışlı küçük dağlar yapıyorum arkadaşlar. üç de, üç defa e, çıkışlı yaptım. Yani üç düğümlü yaptım yaprağımı. İki tane düz zürafa yaptım. Üçüncü zürafaya tekrar yaprak yapacağım. Evet, şu şekilde yapraklarımı yapmaya devam ediyorum arkadaşlar.
üç tane düz zürafa yapıyorum. Üçüncü yaptığım zürafanın içine dönüş yapıyorum. Aynı şekilde yaprağımı oluşturuyoruz. Bu yaprak da bitti arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Aynı şekilde tekrar bir tane daha yaprağım oluştuktan sonra gülümü koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Mesafesini böyle olsun istedim. Sizlere de fikir olsun. Evet, dört tane yaprağımı oluşturdum. Şimdi gülüm için e, mesafe ayarlıyorum arkadaşlar. Çok üst üste gelmesin istiyorum. O yüzden mesafesini biraz açmak istiyorum. altı tane düz zürafa yaptıktan sonra bir tane zürafa boş bırakarak e, zemin hazırlıyorum arkadaşlar. Yaprağımı da aynı ara mesafesine kullandığım yapraklardan kullandım kenarına. Yine aynı üç yaprak, üç düğümlü yaptım sırayı. Şimdi şurada iki tane yan yana kirpik koyacağım. bir, iki. Şimdi yaprağıma devam ediyorum. Yan taraftaki yaprak tamamlayacağız inşallah. Gelip gelip de sonda ipliğimin bitmesine de sinir oluyorum ama hep de bu başıma geliyor.
Evet, ama ipliğimizi tamamladık. Şey, gülümüzü tamamladık. üç tane yaprağımız oldu. Burada ipimi çıkartıyorum arkadaşlar. Şu şekilde alt zeminim oluştu. Şöyle dört tane de yaprak yaptım arkadaşlar. Evet, şimdi kırmızıyla devam ediyoruz. Bu aradaki iki tane e, kirpiğin üzerine zemin hazırlayacağız. Şu şekilde zemin hazırladık ve bunun üzerine dokuz tane yan yana küçük kirpik koyacağız. Evet, dokuz tane kirpiğimi tamamladım. Şu şekilde kirpiğim oldu. Şimdi buradaki aşamada şuradaki yeşil e, yapraklara ipliğimi sabitliyorum. Şu şekilde şuraya sabitledim arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Ve şuradaki ipliğime geçiş yapıyorum. Şöyle geçtim. Şu şekilde geçiş yapıyorum arkadaşlar. Her kirpiğe düz zürafa yaparak devam ediyorum.
Evet, buraya gelince şuradaki en üst mesafeye çiçeğimi sabitledim. Şimdi modelimi ters çeviriyorum. Şu şekilde dönüş yaptım. Şöyle. Burada ipliğimi çıkarttım. Şu an şu aşamadayız arkadaşlar. Şöyle modelimi düz tutayım, ters olmasın. Şimdi kırmızıyla devam edeceğiz. Buradaki ilk baştaki beyaz olan ipteki küçük yuvaya ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Şu şekilde. İlk başa ipliğimi sabitledim ve bir tane küçük bir kirpik koydum. Diğer göze düz geçiyorum. Küçük bir kirpik koyuyorum. Düz geçiyorum. Kirpik koyuyorum. Böyle devam ediyorum arkadaşlar.
Evet, şu şekilde şöyle modelimi göstereyim. Şimdi beyazla devam ediyoruz arkadaşlar. İpliğimi buraya sabitliyorum. İlk baştaki yere. Şöyle. Buraya ipliği sabitledim. Sonra ipliğimi direkt şu aradaki mesafeye alıyorum. Şu şekilde oldu. Şöyle. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz şöyle. Hemen şu kirpikleri de yapalım birlikte. Şöyle yapraklara kirpik koyacağız. üç. üç tane yan yana kirpik yaptım en uca. Şu şekilde. Tekrar gösteriyorum. Yaprağın en ucuna üç tane kirpik yapıyorum. Küçük.
Devam ediyoruz. üç kirpik de buraya yaptım. Son yaprağımı da tamamlayalım. Bir sonraki aşamayı anlatayım arkadaşlar. Evet, ipliğim koptu. Kirpiklerin aralarına tekrar kırmızı ile gidiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrar gösteriyorum. İpliğimi sabitliyorum. Şu şekilde. Kirpiklerin aralarına düğümüm denk gelecek şekilde ayarlayıp sıkılıyorum. Tekrar yapıyorum. Şu araya gireceğiz arkadaşlar. Düğümümüz biri dışarıda kalıyor, diğerine giriyoruz. Şimdi tekrar Şu şekilde. Şöyle ikili yaprağımız oldu. Şey, üçlü yaprak oluyor. Tekrar göstereyim arkadaşlar. İpliğimi sabitliyorum. En başa. Bakın. Şu şekilde tekrar gösteriyorum. Tekrar gösteriyorum. İpliğimi çıkartıyorum. Masam da gıcır gıcır ediyor, sinir etti beni. Şu şekilde en sona düğüm atıyorum. Bunu da tamamlayıp dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım. Şu şekilde şöyle göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar, modelimi beğendiyseniz, e, videolarımdan videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yaparsanız, destek olursanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.